Bir yandan da özet geçmek gerekirse kafamda bir plan var. Neleri nereye yerleştireceğimi aşağı yukarı biliyorum. Ama uygulamada nasıl olacak tabii göreceğiz. <laughs> Şöyle gösterebilirim. Hemen şunu çevireyim. Şurada görmüş olduğunuz alan şu arkadan başlayıp hemen hemen şuralara kadar yatak olacak. Bu yatak da açılabilecek. Yan pencereyi kapatmayı düşünüyorum. Burası düz bir duvar olsun diye. Hem de bu kadar cam da soğuk havalarda sıkıntı yaşamamak için. Burada bir dolap olacak. Çok kalın olmayacak. Ama onun altına buzdolabını yerleştireceğim. Şurada yalıtım malzemesinin olduğu yerde olacak. Çünkü yatak açılabilir olduğu için şu bölgedeki mesafeyi de kurtarsın. Yatak açıkken de buzdolabına ulaşabilelim diye. Buraya elektrik sistemini kurmayı düşünüyorum. Akü, devreler falan ne varsa kablolar bilmem neler burada olacak. Şu kısımda görmüş olduğunuz diğer camın önü, burada bir mutfak olacak. Mutfağın seviyesini artık anlayacağız. Bu mutfakta belki camı kapatacağım buradaki, emin değilim. Bakacağız duruma göre. Bu mutfaktaki lavaboya da dışarıdan ulaşabiliyor olacağız kapıyı açtığımızda. Onun dışında sistem böyle olacak. Şimdi buraya bütün elektrik eşyalarını, elektrik aletlerini getirdim, satın aldım. Bunları bir şöyle yan yana koyup görmek istiyorum. Şurada böyle fantastik bir devre sistemi, elektrik sistemi kurdum. Hala kablo boylarını hesaplamadım. Yapılacak diğer işlerden biri de buradaki elektrik sistemi burada olacağı için buradan gidecek kablolar işte yukarı mı gidiyor, buradan nereye gidecek? Mesela burada bir priz olacak muhtemelen. Hemen kapının yanında oraya giden kablo yolunu falan döşemem gerekiyor çünkü bir yerleri kesmesin. Şimdiden onu yerleştirmek önemli olacak kapatmadan önce. Onun dışında şu izolasyon arkadaştan biraz şu bölgelere falan doldurmalar yapabilirim. Ha bir de belki yani yatak şuraya kadar geleceği için onun önüne bir şekilde bir masa, belki açılıp kapanan bir masa almak olabilir. Veya çevirmeli olanlardan. Şu koltuk arkadaşı da belki dönmeli yapabilirim ama bunun acelesi yok. Önce yapmam gereken bir sürü iş var.